Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'a benzer o oyunlar yapacağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı, e, abone olmayı unutmayın. Yorum yazarsanız yorum e, yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Şimdi birinci oyunumuzla başlayalım. Ben, ben şimdi yazayım, e, size göstereceğim oyunu. Birinci oyunumuz, birinci oyunumuz arkadaşlar bu Super Crafting and Building iki bin yirmi. Ee, bu oyunda e, bu e, fotoğraflara inanmayın arkadaşlar. E, oyuna girince e, sizi e, sizi güzel grafika e, bekleyecek. Eğer sizde Minecraft e, Minecraft'ın e, paketi var, Minecraft paketi e, olursa Minecraft'ın e, kendisi gibi olacak. Eğer yoksa e, ama eğer yoksa e, bu e, bu paket ba, e, bazı telefonlarda var, bazı telefonlarda yok. Eğer e, bu paket olursa siz de onu de, e, bu oyunu deneyebilirsiniz. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, ikinci oyunumuza devam ediyoruz. Bunun da böyle e, fotoğraflarına inanmayın. E, aslında oyun çok güzel bir oyun. E, Bunda da e, yine dediğim gibi eğer telefonunuz, telefonunuzda Minecraft'ın e, mod paketi varsa o zaman e, bu paket e, hiçbir telefonda yüklü değil. E, bazen oluyor, bazen olmuyor yani. E, ikinci oyunumuz Crafting and Building. Bu da yani iyi, bu da yani iyi bir oyun. Bu da e, Crafting and Build, e, bu da Minecraft'ın mod paketi olursa yani güzel grafikaya sahip bir oyun. Üçün, üçüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, üçün, üçüncü oyunumuzla devam ediyoruz. Ee, bu da böyle, e, bu da böyle iyi bir oyun. Ee, bunun da böyle fotoğrafları ama e, bunun da böyle fotoğrafları değişik ama oyuna girince güzel grafika, güzel grafika ile karşılaşıyorsunuz. Karşılaşıyorsunuz. Bu e, size gösterdiğim bu oyunların hepsini ben o, oynadım yani. O yüzden size e, böyle e, böyle diyorum ki e, fotoğraflar yani inanmayın fotoğraflara, yükleyince görürsünüz. Şimdi dördüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz Craftsman Building Craft. Bu da Mastercraft, bu da Mastercraft'a benzer bir oyun yani. <clears throat> Bu da Mastercraft'a benzer bir oyun. Yani her e, hangisini isterseniz yükleyebilirsiniz. Bu da ona benzer bir grafiğe sahip.
Arkadaşlar, bu oyunu ben oynadım. Yani bu oyunlarda e, bu oyunda e, fotoğraflarına inanmayın yani. Kend, e, kendisi iyi bir oyun. Bunda da eğer sizde Minecraft'ın mod paketi varsa, e, bu Minecraft'ın e, mod, mod paketi varsa bunu da e, yükleyin. O, o mo, bunu yükleyin ve e, orada ayarlardan siz onu bulabileceksiniz. Bir bu oyunun e, mod paketi var. Bir de e, eğer varsa Minecraft'ın mod paketi e, iş, e, Minecraft'ın mod paketini iş, işletebilirsiniz. Ve bu e, Minecraft'ın mod paketi bazı telefonlarda var, bazı telefonlarda yok. Me e, mesela Minecraft'ın mod paketi e, bu craft e, Craft'ta, Crafting and Building, Super Crafting and Building'de e, falan var ama e, bu telefon e, telefonunuza bağlı. Eğer telefonunuzda varsa e, eğer telefonunuzda varsa orada da açılacak. Evet arkadaşlar, bu sonuncu oyunumuzdu. Evet arkadaşlar, bu sonuncu oyunumuzdu. Videoyu beğendiyseniz ve e, e, bu video beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer e, yorum yazarsanız yorum yazan herkesin yorumuna kalp atacağım.